Arkadaşlar ben bugün Beren'e böyle bir şey aldım. Bakalım Beren bunu sevecek mi? Beren. Evet, Beren gözlerini kapamış. 1, 2, 3 aç. Tut ucundan. Bak sana ne aldım. Sünüyor, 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 sünüyor. Beren sakın bırakma. <laughs> Sakın. <laughs> Bir daha tut.
Ben bir daha. Bir dakika, bir sefer daha uzun.
Tamam. 1, 2,
Dur, ben yapayım.
1, 2, 3. <laughs> Çok tatlı Beren bu. Bak otur yere.
Biz hep seninle oynarız bununla.
Evet ya, beğendin mi?
Evet, beğendim.
Böyle oluyor.
Aa.
Yılan oluyor. Tut ucundan. Bırak. <laughs>
Ben seni koridora kadar gideceğim.
Sevdin mi? Yok yok, o kadar gitme, canım acır, canım acır.
Ama ben
Canım acır Beren. Beren canım acır. Beren canım acır.
istiyorum.
Gerçekten canım acıyabilir. Gerçekten canımı acıtmıyor ya. Bu nasıl bir şey?
Evet.
Çözemedim.
<laughs>
Bu nasıl bir şey, çözemedim.
Sen de yapsana bir, hadi bana.
Bırakayım mı? Ay! <laughs> Tamam, şimdi ben de sana bırakıyorum.
Evet, sen de bana yapsana.
Tut. Ve git. Sakın bırakma, ben bırakacağım. Gerçekten acımıyor, şaka yapıyorum.
Tamam.
Acıdı mı?
Ya azıcık acıdı.
<gasps> Gerçekten mi?
Evet ama azıcık acıdı. O kadar olur.
Tamam hadi sen bırak, tut. Tamam ben tutayım.
Ben koridora kadar
Git git. Ay. <laughs> Git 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 git.
diyorum.
Tamam.
Hayır.
Beren hayır. Beren çok canım acıyacak. Gerçekten çok canım acıyacak. Beren canım acıyacak. Uy. <laughs>
Azıtmıyor bu canlı ya. Nasıl bir şeymiş bu?
Evet, sündükçe sünüyor. Ben de anlamadım. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya?
Evet ya.
Bilen varsa yoruma yazsın.
Evet.
Bunun adını unuttum. Ay! <laughs>
<laughs> Annem gidiyorsa uzuyor.
Bakalım bırakınca ne oluyor Beren? Bırakalım. Ay bozuldu galiba.
Evet.
Beren bozduk.
Hadi bir daha yapalım.
Ay bunun adı ne?
Bilmiyorum konu.
Bilmiyorum ki. Hadi git.
Ben hiç bilmiyorum hatta.
Git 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 git. Tamam çok gitme. Çok gitme Beren. Beren çok gitme, tamam. Beren. Ay. <laughs>
Azıtmıyor bu nasıl bir şeymiş değil mi ya?
Bilmiyorum bak. Bakın bozuldu.
Yerden yapalım bir de.
Gel, ama çok bozuluyor. Gerçekten bir daha olur mu bilmiyorum.
Bilmiyorum ki. Aa, karışmış.
Neresi karışmış? Aa evet. Gerçekten karışmış. Düzelt bakalım. Hı. Hadi bakalım.
Karışmış.
1, 2, 3. Bırak. Çok uzağa gittin. Beren çok uzağa gittin. Gel biraz.
1, 2, 3.
Bırakma. <laughs> Evet. Hadi arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Biz oyunumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.